Şehzadem, ayrılık vakti geldi. Yola revan olmadan evvel söyleyeceklerime kulak ver.
Sizi dinliyorum hünkârım.
Mustafa'm, aslan parçam, oğlum, zenginliklerin en üstünü akıldır. Yoksulluğun en büyüğü ahmaklıktır. Korkuların en korkuncu kendini beğenmektir. Soyun sopun en yücesi ise güzel huydur. Oğlum, ahmakla eş dost olmaktan sakın. O sana faydalı olmak isterken zararı dokunur. Nekesle eş dost olmaktan sakın. Zira ona en çok ihtiyaç duyduğun anda yardımına koşmaz, oturur. Kötülük edenle de eş dost olmaktan sakın. Zira o seni pek az şeye satar gider. Bir de yalan söyleyenle eş dost olmaktan sakın. Zira o serap gibidir. Uzağa yakın gösterir sana, yakınındakini uzaklaştırır senden.
Sizin kudretinizi ve adaletinizi temsil etmek için gidiyorum hünkârım. Öğütleriniz ve fikirleriniz her daim aklımda olacak. Yolumu aydınlatacak.